Milli İstihbarat Teşkilatı'nın 1931 tarihli gizliliği kaldırılmış istihbarat raporu, Türkiye'deki Masonlarla Yahudilerin açık ilişkisini gözler önüne serdi. 8 Ocak 2024'te gizliliği kaldırılan raporda İngiliz Dışişleri Bakanı'nın Filistin'de bir Yahudi devleti kurulması için uğraştığı ve MİT'in İngiliz Bakanı adım adım takip ettiği ortaya çıktı. 1931 yılında dönemin Yahudi asıllı İngiliz bakanlarından Rufus Daniel, Filistin topraklarını ziyaret etti. Filistin'de Yahudi devleti kurulması için Filistin topraklarına Yahudi göçünün küresel ölçekte teşvik edilmesini amaçlayan Siyonist örgütlerle sık sık toplantılar düzenleyen Daniel, 1931 yılında Tel Aviv ve Kudüs'ü ziyaretinde de Siyonist örgüt temsilcileriyle buluştu. İngiliz bakan Filistin ziyaretinde Türk istihbaratının radarına takılırken o dönem Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti adını taşıyan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın sahadaki ajanının İngiliz bakanı takip ederek 1931 yılı Aralık ayında MİT'e yolladığı raporda dikkat çeken bilgiler yer aldı. MİT'in sahadaki ajanının Türkiye'ye yolladığı raporda Daniel'in Kudüs'te katıldığı toplantılarda bütün Dünya Siyonist Teşkilatı'ndan gelen senelik raporlar okunduğu, Filistin'de uygulanan büyük plan hakkında kararlar verildiğine dikkat çekildi. Raporda diğer ülkelerde bulunan Yahudilerin Filistin'e yapılacak göçün şeklinin tespit edildiği belirtilirken Türkiye'deki Mason örgütüne övgü yağdırdığı belirlendi. Öte yandan Türkiye'deki Mason Teşkilatı'nın İngiltere istihbaratına yaptığı hizmetlerden bahsedilirken Yahudilerin Türkiye'deki ekonomik hakimiyetinin de yapılanlara etken olduğu ifade edildi.